Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlere kabak sandal yapacağız. Lor peynirli olacak kendisi. Malzemelerimizle başlayalım. Bir su bardağı lor peynirimiz var. Yaklaşık yüz gram light kaşarımız var. Ee, zeytinyağımız var. Bir tane yumurta. üç tane kabağımız var orta boy. Gördüğünüz gibi böyle içlerini oyacağız. Bunların toplamda altı tane yapacak. Ve baharat olarak da tuz ve pul biberimiz var. Haydi başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi ilk başta kabaklarımızı haşlamak için kaynamış suyun içine atıyoruz. Yaklaşık beş altı dakika kadar, çok uzun değil, haşlanacak. Kabaklarımız haşlanırken biz de iç harcını hazırlıyoruz. Bir su bardağı lorumuzu koyduk. Yaklaşık bir yemek kaşığı zeytinyağımızı ekliyoruz. Evet, yumurtamızı ekliyoruz. Baharatlarımızı ekliyoruz. Ve bir miktar nane ekliyoruz. Şöyle ki orijinal tarifte dereotu kullanılıyor arkadaşlar. Ben kendisini pek sevmem. Ve elimizde yok şu an, aslında yine de kullanacaktım ama siz isterseniz dereotu tercih edebilirsiniz. Evet, kaşarımızın yarısını ekledik. Yarısını da üstüne koyacağız. Evet, kabaklarımızı çıkarttık. Şimdi içine lorlarımızı yerleştireceğiz. Şimdi içine sıkı sıkı yerleştiriyoruz. İçlerini doldurduk. Şimdi daha önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırına koyacağız. Ve pişmeye yakın yaklaşık on dakika öncesinde ben size süreyi bildiririm. Ee, üstüne kaşarları serpip tekrar fırına süreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi böyle üstü hafif kızardı ve yaklaşık yirmi dakikadır fırında. Şimdi üstüne kaşarları koyduktan sonra tekrar üzeri kızarana kadar pişmeye devam edecek. Evet, sandallarımız oldu. Yaklaşık otuz beş dakika fırında kaldı. Gördüğünüz gibi üzerleri güzelce kızardı. Afiyet olsun arkadaşlar.